Objektif Bakış programından günaydın değerli izleyenler. Evet, farklı bir programla ve farklı konularla sizlerle birlikteyiz bugün. Değerli izleyenler, geçtiğimiz hafta Cuma günü Manisa'ya Hedef Poligonu açıldı ve Manisa'mıza sosyalleşme alanında, stres atma anlamında spor amaçlı gayet güzel bir merkez açıldı ve bu merkezi Hedef Güvenlik diye bildiğimiz Hedef Güvenlik Şirketler Grubu bünyesinde bir poligon açıldı. Manisa'mıza güzel bir yatırım oldu ve sosyalleşme alanı oldu. Bununla ilgili de iki değerli konuğumu stüdyomuzda ağırlayacağım. Hedef Poligon Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Uğur Ali Şimşek bizlerle birlikte olacak ve Mesul Müdür Mehmet Güven program konuğumuz olacak.
Ali Uğur Şimşek.
Bugün hem Hedef güvenlik üzerine konuşacağız çünkü uzun yıllardan beri hizmet vermekteler kendileri. Hem de poligon üzerine konuşacağız. Poligon hakkında bilgiler alacağız. Manisalılara çok güzel mesajlar vereceğiz bugün programımızda. Öncelikle Uğur Bey hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Mehmet Bey.
Hoş bulduk.
Sizler de hoş geldiniz Mehmet Bey.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet, Manisa'mıza gerçekten sosyalleşme anlamında çok güzel bir merkez kazandırdınız.
Evet.
Geçen hafta Cuma günü açılış gerçekleşti. Çok da büyük bir katılım oldu.
Evet.
Bizler de çok geldik ve gördük. Çok beğendik, atış yaptık, stres attık.
Doğru.
Güzel bir şey oldu. Biz öncelikle Uğur Bey sizi tanımak isteriz.
Tabii ki.
Biraz kendinizden bahsederseniz ve sonrasında da yine sorularım olacak size.
Tabii. Ben ismim Ali Uğur Şimşek. 1984 doğumluyum. Şu anda hali hazırda 65 ilde görev yapan ve 5000'den fazla güvenlik görevlisi çalıştıran 1998 kuruluşlu Hedef Güvenlik Anonim Şirketi'nin evet yönetim kurulu başkan yardımcısı olarak görev yapıyorum.
Çok da uzun bir zaman.
Aynı zamanda Hedef Güvenlik ile birlikte Hedef Tesis Yönetim ve Destek Hizmetleri Anonim Şirketi adı altında bir firmamız daha var.
Hı hı.
Bu firmaya bağlı olarak Hedef Poligon'umuzu da açtık.
Bünyeye katıldı bir şirket daha.
Aynen öyle bünyemize kattık. Hali hazırda Manisa'da Manisa Bölge Müdürlüğümüz bulunmakta. İzmir merkezli bir firmayız.
Hı hı. Evet.
İzmir merkezli olup da hali hazırda Manisa'da bölge müdürlüğü bulunan çok fazla güvenlik firması yok.
Burada ne kadar yakın da olsak hızlı aksiyon alabilmemiz açısından yıllardır burada çok iyi bir ekibimizle hizmet üretiyoruz. Manisa Organize Sanayi Bölge Müdürlüğümüzün tamamının güvenlik hizmetlerini bizler sağlıyoruz.
Sizler yapıyorsunuz. Çok güzel.
Başkanımızın ve müdürümüzün de onaylarıyla. Bununla birlikte tüm Türkiye'de de ciddi kurumsal referanslarımız bulunmakta. Hedef güvenlik olarak tabii diğer firmalarımızla birlikte biz Manisa'da uzun yıllardır faaliyet göstermekteyiz. Dolayısıyla bununla ilgili de biz Manisa Organize Sanayi Bölgesi'nde halihazırda 1 Kasım 2019 tarihinde yapılan Manisa Organize Sanayi Bölgesi yönetimi tarafından yapılan ihale sonucunda burada atış poligonu olarak eskiden de kullanılan bir alanın ihalesini bizler devraldık. Bununla birlikte 1 Kasım 2019 tarihinden 18 Şubat 2022 tarihine kadar altyapı çalışmalarını baştan aşağı yeniledik kesinlikle.
Çok da uzun sürdü değil mi bu süreç?
Yani 2 yıl 3 ay gibi çok ciddi bir süreçte bütün altyapılarını değiştirdik. Aynı zamanda şu anda halihazırda Türkiye'deki yer altında bulunan, yani yerin altındaki seviyede bulunan atış poligonları arasında en iyi teknolojisini kullanan, en modern teknolojilerini kullanan, aynen öyle.
Ve en modern teknoloji olarak Türkiye'de ilk diyebiliyoruz değil mi?
Bunu da öncelikle Manisa halkına ve değerli sanayicilerimize, Manisa Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışan değerli çalışanlarımıza ve tüm yöre ve bölgemize kazandırmaktan da son derece memnunuz, mutluyuz.
Ne mutlu. En azından Manisa çok güzel bir merkeze kavuştu.
Aynen.
Sorularım olacak ancak Mesul Müdür Mehmet Güven, biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Evet. Ben de bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Çok sağ olun.
Buyurun.
Ben de emekli olduktan sonra Hedef Güvenlik AŞ'nin
Daha önceki meslek neydi Mehmet Bey?
Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli oldum.
Evet. Evet. Çok güzel.
Hedef Güvenlik AŞ'nin mutfağında başladım bu işe ve bugün bu seviyeye kadar geldik.
Hı hı.
Sağ olsun Yönetim Kurulu Başkanımız ve üyelerinin desteğiyle bu seviyeye geldik. Bildiğiniz gibi geçen hafta açılışımız oldu.
Hı hı.
Gayet memnunuz gidişatımızdan.
Misafirlerimiz geliyor. Onları ağırlamaktan mutluyuz, huzurluyuz.
Evet.
Onlara güzel bir aile ortamı hazırladığımızı düşünüyorum.
Evet, tabii sorularım olacak. Hedef Poligon'la ilgili merak ettiğimiz sorularımız var.
Teşekkür ederim.
Onları soracağım. Güvenlik kısmı, oradaki alanla ilgili, oradaki sosyalleşme alanı ile ilgili sorularım olacak. Ancak Hedef Poligon açma fikri nereden geldi Uğur Bey? Yani çok farklı bir sektör.
Şöyle, evet aslında benzer sektörlerdeyiz.
Aslında evet, güvenlik.
Aynen öyle. Halihazırda bizde görevli olarak çalışmakta olan özel güvenlik personelimizin yıllık atışları kanunen yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bununla ilgili her yıl biz arkadaşlarımızı diğer poligonlarda atışlarımızı yaptırıyorduk.
Ya evet, aslında doğru.
Tabii.
Tamamen sizin içinizde olan bir şey zaten bu.
Aynen yani halihazırda yabancı olduğumuz bir sektörde değil.
Bünyenizde olan bir şey, evet doğru.
Dolayısıyla her yıl kullandığımız bir yer.
Evet.
Manisa Organize Sanayi Bölgemizin değerli yönetimi ve oradaki değerli yetkililerimizin de bu konuda bizim bir ihalemiz olacak, sizler de dahil olur musunuz dediğinde <clears throat> inanın çok heyecanlandım ben.
Hı hı.
Çünkü gerçekten bizim için, bizim ufkumuzu genişletecek, şirketimizi daha ileri noktalara taşıyabilecek, böyle bir sektörde de var olabilmenin önemli olduğunu düşündük.
Hı hı.
Tabii yönetim, tabii ki sadece bize
Bir de böyle bir teklifin gelmesi daha onore edici tabii, değil mi? Güvenilen bir şirket ve firma olarak
Aynen öyle.
değil birkaç firma da dahil oldu tabii ihalede.
tabii ama
Ama halihazırda bizim de çalışmış olmamız da tabii orada bir etken ve güven verici, güven telkin edici bir unsur olduğuna inanıyorum.
güven verici bir şey.
Dolayısıyla özel güvenlik görevlilerimizin Manisa'da olsun, İzmir'de olsun artık çok yakın biliyorsunuz iki ilde birbirine.
Tabii. Evet.
Buradaki yıllık atışları yapılmasında bizim personelimizin de dahil olarak burada buranın kullanılması sürecini işletmiş bulunmaktayız. Dolayısıyla en önemli bizim için addettiğimiz unsur şu oldu. Atış yapan kişilerin öncelikle emniyeti ve güvenliği her zaman birinci sırada önemli. Dolayısıyla biz bu poligonu devraldıktan sonra tek önem verdiğimiz nokta bu oldu. Dolayısıyla teknolojik altyapıdan hiçbir unsurdan kaçınmayarak tamamen güvenli bir ortam yaratabilmek açısından ve aynı zamanda halihazırdaki bütün ilgili mevzuatlara ve yönetmeliklere tam uyumlu, Türkiye'deki aynen eksiksiz, Türkiye'deki en teknolojik ve en güvenilir poligon, kapalı atış poligonu diyebiliriz.
Hı hı. Evet, eksiksiz hizmet verme amacıyla.
O açıdan da biz Manisa halkına ve değerli sanayicilerimize ve çalışanlarımıza bunu kazandırmaktan da gerçekten çok mutluyuz.
Ne mutlu.
Burada tabii aynı zamanda toplamda 564 metrekarelik bir kapalı alanımız var.
Çok geniş bir alan, değil mi?
Çok geniş. Yani Genel ortalamaya baktığınızda bu kapalı alan çok fazla Türkiye'de yok açıkçası.
Yok.
Burada tabii yine her zaman söylediğimiz gibi hem şirket olarak vizyoner davranmamızdan dolayı Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mustafa Şimşek de dahil olmak üzere ve diğer yönetim kurulu değerli üyelerimiz bu vizyonu kazandırdıklarından dolayı. Aynı zamanda Manisa Organize Sanayi Bölgesi Genel Müdürümüz Funda Hanım başta olmak üzere değerli başkanımız ve değerli başkan danışmanımız Nihat Beylerle destekleriyle ve bizlere bu süreç boyunca her türlü katkıyı veren Manisa'nın değerli sanayicileri ve burada bizim tedarikçilerimizle de gerçekten bir teşekkürü ben burada borç bilirim.
Evet.
Bu bizim için gerçekten önemli bir yatırım. Ciddi bir emek harcandı. Tabii ki burada uzun dönemdir beklediğimiz bazı gelişmelerin de tabii bizi yönetmelik değişikliği de açıkçası zorladı.
Hı hı. Tabii son anda, değil mi?
Çünkü tam Eylül ayında açıldık açılacağız dediğimiz noktada bir yönetmelik değişti.
Derken.
Allah'a şükürler olsun ki biz bu yönetmelik değişikliğinde çoğunu zaten halihazırda gerçekten uyguluyor idik.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani bizler için bu poligonun sportif açıdan tüm Manisa halkına ve tüm sanayicilerimize ve değerli çalışanlarımıza bu teknolojik imkanlar ve altyapıyla kavuşturmak son derece önemliydi.
Hı hı.
Burada da gereğini yapmış bulunuyoruz.
Fiziki yapı olarak eksiksiz zaten tamamen uygundu koşullara.
Aynen öyle.
Çok hı hı.
Tamamen güvenilir bir ortamdır. Aile olarak gelip orada hoş vakit geçirebileceğiniz bir ortam aynı zamanda.
Geçilebilir. Harika.
Bir de bizim yine poligonun hemen alt tarafında, yani kapalı atış poligonumuza giderken bir toplantı, geniş bir toplantı odamız var. O toplantı odamızı da Mehmet Beylerin ve diğer çalışanlarımızın da yönetimiyle temel atış eğitimlerinin verileceği, barka vizyonların olduğu bir yer de var.
Hı hı. Evet. Hı hı. Çok güzel. Harika. Çok güzel.
Bu da gerçekten buraya farklılık katan unsurlardan birisi.
Hı hı. Bir tanesi.
Evet.
Peki Uğur Bey, OSB bölgesi neden? Şimdi tabii biraz OSB'de çalışanlara baktığımız zaman gerçekten stres altında.
Evet.
Hiç, yani çok yoğun çalışma şartlarının içinde bulunan, çok stresli hizmet veren çalışanlarımız var orada.
Doğru. Evet.
Onlara da yakın olsun, öğlen arasında vakit bulurlarsa öğlen yemeği arasında gibi gelip atış yapmak için, stres atmak için diye düşüncede var mıydı?
Aynen.
Çünkü OSB'de neden OSB diye düşünülüyor sonuçta.
Kesinlikle aynen öyle. Çok yerinde bir soru.
Öncelikle biz şunu diyoruz, atış var, stres yok.
Evet.
Yani dolayısıyla biz bunu yaparken günlük hayatın günlük stresini atabilmek, aynen her şeyi unutabilmek, günlük stresinizi atabileceğiniz bir sportif mecra ve burada ileride düzenleyeceğimiz kurumlar arası turnuvalardan başlayıp aylık olarak en iyi atıcılarımıza vereceğimiz ödüller de dahil olmak üzere.
<laughs> Doğru. Her şeyi unutalım istiyoruz. Hı hı. Oo, çok güzel. Evet. Oo, <laughs> İleri zamanlarda daha farklı projeler var.
Evet, çok çok güzel projelerimiz
Hı hı.
Tabii çevre güvenliğinin de
var.
Evet.
Aynen öyle.
sağlanması söz konusu.
Tabii yani orada mutlaka biz bu tür aktivitelerle Manisa'mıza değerli bir tesis kazandıracağımızı düşünüyoruz.
Aslında çok güzel bir motivasyon kaynağı, motivasyon merkezi olacak hepimiz için,
Kesinlikle.
Evet.
oradaki çalışanlar için de.
Kesinlikle.
Evet, şimdi Mehmet Bey, tabii size de sorularım olacak. Poligon güvenliği hakkında biraz bilgi almak istiyorum. Çünkü Uğur Bey'in de bahsettiği gibi tamamen güvenlik ortamı sağlandı. Biraz ortamdan bahsedelim, güvenlik ortamından bahsedelim mi?
Poligon güvenliği dediğimizde iki konuyu ele almamız lazım. Bir, atıcıların kişisel güvenliği, bir de poligonun fiziki güvenliği.
Güvenliği. Evet.
Poligonun fiziki güvenliğini yangın alarm sistemleriyle, havalandırma sistemleriyle ve çevre kontrol sistemleriyle birleştirebiliriz.
Hı hı.
Bunun detaylarını Uğur Bey anlatmaya çalıştı. Ben biraz daha teknik konulara girdiğim zaman bizim hizmete sunmuş olduğumuz poligonun güvenlik sistemleri Türkiye Standartlar Enstitüsü'nün 2020 yılındaki yayınlamış olduğu yönetmeliği ve yönergeye göre yapılmış materyallerden ve enstrümanlardan oluşmuş vaziyette.
Evet. Hı hı. Evet.
Zaten biz bunları sağlamayacak bir cihazlarla ya da sistemlerle yola çıkmış olsaydık bugün çalışma izin belgemizi alamayacaktık.
TS standartları da en uygun seviyede diyorsunuz.
En uygun zaten 10 Eylül'de Cumhurbaşkanımızın kanun hükmündeki kararname ile Türk
Aynen.
Hı hı.
Standartlar Enstitüsü'ne vermiş olduğu bu görevi ilk denetiminin hedef poligon tesisinde yapılıp onay alınması sonucunda bugüne geldik biz.
Bu da çok enteresan, evet.
Tabii.
Evet. İkinci konumuz da kişisel güvenlik. Her atıcı şahsi güvenliğini, kişisel güvenliğini sağlaması için atış yollarını, kendisine tahsis edilmiş olan atış yolunda gözlük ve kulaklık takmak zorunda.
Evet.
Ancak numaralı gözlük takan misafirlerimizin numaralı gözlüğünü çıkarmasını talep etmiyoruz.
Güvenlik açısından bu da önemli. Evet. Daha net görememe ihtimalinden kaynaklı kendi gözü yeterli diyorsunuz.
Görememe ve hedef tabii ki kendi gözlüğü yeterli. Çünkü gelebilecek materyallerden gözünü koruyabilir.
Evet, koruyabilir en azından diyorsunuz. Peki tabii geçen hafta Cuma günü açıldı. Geçen haftadan bu yana Manisalıların poligona ilgisi nasıl? Meraklı mıyız bu konuda?
Evet, meraklıyız. Özellikle hanımefendilerden
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Çok ilginç.
talep var.
<laughs>
Hani silah dediğimiz zaman erkeklerle bütünleştiririz ama
Evet,
Aynen öyle.
<laughs> çok farklı.
eşleriyle gelen hanımefendiler oluyor. Bu bizi mutlu ediyor.
Evet, çok güzel.
Eğitim verdiğimiz, hiç silahla tanışmamış ancak eğitim verdikten sonra birkaç atışın neticesinde birden çok mermi sarfiyatı yapan hanımefendiler, beyefendilerle karşılaştık bu süreç içerisinde.
Evet. Peki şimdi kendi ruhsatlı silah olan birisi gelip orada kendi silahıyla atış yapabilecek mi? Böyle bir imkan da var mı?
Tabii efendim, zaten Türkiye'de son yıllarda ruhsatlı ve bulundurma ruhsatıyla silah temin etmiş insan sayısı çok arttı.
Çok. Hı hı.
Aslında kapalı poligonların bu kadar revaçta olmasının nedenlerinden bir tanesi de ruhsatlı ve bulundurma ruhsatı olan, taşıma ruhsatı ve bulundurma ruhsatı olan kullanıcıların rahatlıkla gelip periyodik olaraktan atış eğitimlerini yapıp kendilerini geliştirme imkanı sağlayabilecekleri bir alan olarak değerlendirilir.
Hı hı. Çok güzel. Çok doğru.
Ancak burada bulundurma ruhsatı bulunan misafirlerimiz ilçe emniyet müdürlüklerinden atış yapacakları ya da bu eğitimlerini tamamlayacakları poligonları adreslerini belirtir bir şekilde yol nakil belgesi almaları gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Aksi takdirde hem 6136 sayılı kanuna muhalefet
Hı hı.
nedeniyle bir takım kanuni zorunluluklar var.
Hı hı. Onlara uymak gerekiyor. Gelip atış yapabilmesi için diyorsunuz.
Uymak gerekiyor. Evet.
Peki kimler kullanabilir poligonu? Var mı böyle bir ayrım?
Tabii ki biraz evvel söylediğim gibi 6136 sayılı kanunda diyor ki 18 yaşından büyük herkes silahı olsun ya da olmasın gelip atış yapabilir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
En çok karşılaştığımız sorulardan bir tanesi de 18 yaşından küçükler ne yapacaklar?
Evet.
Onlar da ebeveynlerinin nezaretinde onlardan almış olduğumuz bir muvaffakatname ile atışlarını yapabilir.
Ha, yapabilirler. Tamam, aile izin verirse böyle bir atış yapabilirler.
Tabii ki. Tabii ki atış nezaretçimizin kontrolünde emniyetli bir şekilde gerekli tedbirler alınarak o atış zevkini yaşayabilirler.
Hı hı. Peki haftada kaç gün poligon hizmet verecek ve hangi saatler arasında gelecek vatandaşlarımız?
Poligonumuz Instagram sayfamızda da açıkladık.
Takip etsinler diyorsunuz.
Hem takip edebilirler hem de orada da detaylarını açıkladık. Haftanın 7 günü açık efendim.
Hı hı.
10 ile 20 saatleri arasında hizmet vermekteyiz.
Misafirlerimiz istedikleri saat diliminde rezervasyon alarak da gelebilirler.
Gelebilirler diyorsunuz.
Rezervasyon sistemini oturtmaya çalışıyoruz. Çünkü gelen misafirlerimizin gelip de bekleme zaman sıkıntısı olmasın düşüncesiyle rezervasyon oluşturup geldiklerinde hemen atış poligonuna almak suretiyle zevkli anları yaşatmaya çalışacağız.
Hı hı, zaman kaybı olmasın diyorsunuz. Beklemesinler. Gelebilirler. Evet. Peki poligona gelenler için sosyal bir ortam var mı? Biraz önce siz gerçi bahsettiniz ama yani gelip de çayını kahvesini içebileceği bir kafeterya ortamı, bir sosyalleşme alanınız da var mıdır?
Şimdi bizim bulunduğumuz konum çok Uğur Bey'in de dediği gibi 564 metrekare.
Hı hı.
Poligonumuzun asıl alanı yer altında.
Hı hı.
Yer üstünde giriş bölümünde kafeterya tarzı bir dinlenme salonumuz var. Poligon alanının arka tarafında da atış sırası bekleyen misafirlerimizin istirahat edip televizyon izleyecekleri bir alan var.
Hı hı.
Ve üçüncü basamakta da bizim açık hava
Bahçe.
dinlenme bahçemiz var.
Dışarısı da var değil mi?
Tabii.
Evet.
Yeşillikler içerisinde, ağaçların altında mevsim itibariyle tabii ki şu anda bahar ayında ve yaz ayında
Yeşillik içinde. Çok güzel. Bahar ayında çok daha güzel olacaktır bahçe, değil mi?
Orada evet.
çok güzel.
Aynen öyle.
Kafeterya ortamından bile hizmet alabiliriz
Tabii tabii tabii
Yani
aslında, değil mi?
tabii.
Çok da
<laughs>
Aynen öyle.
güzel bir şey olacak.
Orada aynı zamanda biraz önce bahsettiğim o kurumlar arası turnuvalarda bir barbekü hizmeti de olacak.
Hı hı. Oo, çok iyi.
Yani orada gerçekten unutulmaz anların yaşanacağı organizasyonlar planlıyoruz.
Harika. Muhakkak herkes gelsin bir görsün orayı, değil mi?
Bunların tamamını planlıyoruz.
O ortamı bir görsünler.
Aynen öyle. Herkesi bekliyoruz.
Evet. Tabii biraz önce program öncesi benim kulağıma takılan bir şey oldu. Onu sormak istiyorum. İleriye dönük hedef poligonu olarak hedefleriniz ve projeleriniz muhakkak var.
Tabii ki.
Çünkü adı üstünde hedef.
Evet. Tabii.
Daha ileriye dönük hedefleriniz muhakkak olacaktır ve vardır.
<laughs> Doğru.
Kulüpleşme gibi bir şey olabilir mi? Var mı böyle bir plan? Çünkü hani kulüp olursa üyeleriniz için avantajları da olacaktır.
Var. Tabii ki.
Böyle bir oluşum söz konusu mu?
Tabii ki. Tabii ki aynen öyle olacaktır. Biz burada bir poligonla ilgili, poligon hizmetimizle ilgili bir program oluşturmayı hedefliyoruz. Şu an taslak olarak bunun üzerinde çalışıyoruz. Bu programımız işte altın, gümüş, bronz üyeliklerden oluşuyor olacaktır.
Harika.
Bu üyelerimize çeşitli indirimler, belirli günler, belirli promosyonların yapılacağı, atışlar, atış sonrası, atış miktarına göre belirli iskontoların uygulanacağı, yine yakın çevresine veya ailesine bu iskontoları da aynı şekilde aktarabileceği bir sadakat programı gibi değerlendirebiliriz.
Hı hı.
Herkes kartıyla birlikte gelip orada sadece bir kart gösterip Bundan faydalanıyor olabilecek.
Puan kazanabilecekler yani <laughs> sürekli.
Aynen öyle. Ya bunu tabii
Bonuslar olacak diyorsunuz.
Bonusumuz olacak, evet.
tabii tabii kesinlikle.
Çok güzel.
Bunu da yaparken hatta yine Manisa'mızda da hali hazırda ciddi bir tabii kafeterya yapılanması, kahvaltı organizasyonları var.
Çok güzel olur.
Çok güzel, harika yerler var.
Hı hı. Hı hı.
Akşam yemekleri yiyebilecekleri, öğlen aynı şekilde yemek yiyebilecekleri. Dolayısıyla buralarla da ileride aynen öyle ödüllerimiz veya promosyonlarımız olacaktır.
Ödüller mi olacak? Harika. Çok güzel.
Bazı yerlerle anlaşmalar yapacağız.
Çok güzel.
Bu anlaşmalarımızda da özel iskontolu olarak buralardan faydalanabilecek atıcılarımız.
Harika.
Yani sadece klasik bir hedef tahtası ve orada yapılan atıştan ibaret değil.
Hı hı.
Bizim bunları yaparken de tabii ki en büyük motivasyon kaynağımız Manisa halkımız olacak.
Evet.
Çünkü biz buradan gelen heyecanı yansıtan bir firma olacağız her zaman olduğu gibi. Dolayısıyla ne kadar çok bu anlamda atıcılarımız hevesli olurlarsa bizi de aslında kendimizi hem güncellemeye hem de bundan sonraki gelişmeleri daha hızlı bir şekilde hayata geçirebilmek açısından bizlere de son derece önemli bir katkı sunacaklardır.
Harika. Harika. Manisa'mız için çok güzel bir şey bu.
Şu zamana kadar evet 18 Şubat 2022 tarihinde açıldık. 18 Şubat'tan bugüne kadar çok ciddi ve açıkçası da çok beklemediğimiz şekilde ciddi bir talebimiz oldu. Bazı saatler misafirlerimizi bekletmek zorunda bile kaldığımız yoğunluk yaşadığımız zamanlar oldu.
Yoğunluk oluyor.
Hafta içi olsun, hafta sonu olsun gerçekten demek ki aynen öyle.
Biz böyle bir şey bekliyormuşuz aslında, değil mi? Manisalı olarak.
Tabii ki tesisin gerçekten bu anlamda çok güvenilir olması, emniyeti her zaman bir üst sırada tutması ve değerli mesul müdürlerimiz, değerli çalışanlarımız, oradaki tüm emniyeti sağlayan kişilerin de işlerinde gerçekten harikalar yaratması, arkadaş oraya gelen misafirlerimizi veya ziyaretçilerimizi de tabii ki bir güven oluşturuyor. Dolayısıyla bu güveni hep ileriye taşımak bizler için en önemlisi. Orada inşallah Allah'ın da izniyle herhangi bir kaza bela yaşamadan bu emniyetli atışlarımızı da sağlıyor olacağız. İleride aynı zamanda sektörde ve daha çok gençlerin de bilebileceği Airsoft dediğimiz bazı cihazlarımız da olacaktır. Onlarla ilgili de halihazırda ünlü mobil oyunlarda kullanılan tüfeklerden tutun diğer silahlara kadar bazı turnuvalarımız da olacak.
Harika.
Özellikle gençleri bekliyoruz o turnuvalarımıza. Aynı zamanda şu anda halihazırda 16 tane kayıtlı resmi silahımız bulunmakta.
Ve buna göre de 7 mermi çeşitimiz var.
Hı hı.
9 milimetreden 7.65'e kadar. Bunların tamamını da deneyebileceği, istediği kadar atış yapabileceği seçenekler de var.
Çok güzel. Seçenekler de var.
Aynı zamanda hedef tahtalarımızda da yaklaşık 10'a yakın ve sektörde çok fazla da aslında uygulanmayan 10'a yakın hedef tahtamız var. Yani hangisini istiyorsanız o hedef kağıdını yani rehineden tutun normal klasik hedefe kadar.
Çok güzel. İstiyorsunuz ve o heyecanı yaşamak için farklı farklı görseller olacak
Aynen,
Evet, evet.
diyorsunuz.
aynen öyle. Bu görsellerimiz halihazırda var.
Çok güzel. Çok güzel.
Dolayısıyla bütün Manisa halkımızı, sanayicilerimizi, değerli çalışanlarımızı, değerli bölge
Vatandaşlarımızı, herkesi bekliyoruz diyorsunuz.
vatandaşlarımızı, herkesi bekliyoruz bu anı yaşamaya.
Evet, yani bizler de teşekkür ediyoruz. Manisa'ya güzel bir yatırım yaptınız, güzel bir sosyalleşme alanı kazandırdınız. Ben çok teşekkür ediyorum katıldığınız için programımıza ve gerçekten çok güzel bilgiler verdiniz.
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Stres atmak için güzel bir şey kazandırdınız Manisa'ya. Son olarak söylemek istedikleriniz olacaktır muhakkak. Son sözlerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle sağ olun. Öncelikle bizleri buraya davet ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun. Yine aynı zamanda ETV'nin kurumsal olarak yöneticilerine de ben teşekkürü bir borç bilirim. Bu süreçte bizlerle birlikte açılışımızda da yer aldılar. Sağ olsunlar, ayaklarına sağlık. Aynı zamanda açılışımızda bizleri yalnız bırakmayan, başta Manisa Organize Sanayi Bölge Genel Müdürümüz Funda Hanım olmak üzere Manisa Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkan Danışmanımız Nihat Bey ve diğer resmi davetlilerimiz ve aynı zamanda değerli halkımıza, siz basın mensuplarına tekrardan teşekkürü bir borç bilirim.
Bizler teşekkür ederiz.
Aynı zamanda Manisa'da bu poligonu hayata geçirebildiğimiz için bu kurulum aşamasında ve altyapı çalışmasında gece gündüz hiçbir zaman mefhumu gözetmeden çalışan, başta Mehmet Bey olmak üzere diğer bütün çalışanlarımıza, Manisa Bölge Müdürümüz Adem Bey'e, şirket yöneticilerimiz Yılmaz Bey'e ve diğer bütün çalışanlarımıza da teşekkür ederim. Kendileri de var olsunlar, sağ olsunlar. Bu anlamda bizleri de tekrardan buraya davet ettiğiniz için ve bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sizler neler söylemek istersiniz son olarak?
Ben de çok teşekkür ediyorum bizi çağırdınız, dinlediğiniz için. Tabii ki yönetim kurulu üyemiz ve başkanımıza bize bu fırsatı böyle bir ortamda çalışma imkanı tanıdığı için kendilerine de teşekkür ediyorum. Ancak sizden bir söz almak istiyorum.
Buyurunuz.
Programı yaptık.
Evet.
Manisa halkımıza kendimizi tanıtmaya çalıştık.
Bu anlattıklarımızı görmeniz için ve atış yapmanız için sizi de davet edip
Evet.
Bizler de en kısa zamanda geleceğiz inşallah.
bir çekim yapmak suretiyle evet anlatılanların orada görüntülü şeklinde evet demenizi istiyorum.
Tabii ki. Biz yaşadık diyeceğiz, gördük, onayladık tabii ki. Tabii ki inşallah bizler de geleceğiz.
Aynen.
Zaten açılışta geldik. Ben bir kere atış yaptım. Ben de çok seviyorum. O heyecanı yaşadım.
Harika.
Hatta hedefin <laughs> kafasından vurdum.
Harika.
Çok güzel.
Ama gerçekten o heyecanı yaşadım.
<laughs>
Çok güzel bir heyecan. Herkesin muhakkak stres atması için gidip o ortamı bir kere yaşaması ve zaten sonrası gelecek. Ben şu an arkadaşlar bir daha gidelim diyecek <laughs> pozisyondayım. Gerçekten çok güzel bir şey oldu Manisa için.
Bekliyoruz efendim.
Her zaman bekliyorum.
Yolunuz açık olsun, başarılar diliyoruz diyeyim bizler
Sağ olun. Çok çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
de.
Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, Objektif Bakış program konuğum bugün Hedef Poligon Yönetim Kurulu Başkanı Yardımcısı Ali Uğur Şimşek ve Mesul Müdür Mehmet Güven oldu. Manisa'mız gerçekten çok güzel sosyalleşme bir alanına kavuştu. Türkiye'de modern kapalı poligon olarak tek, Manisa'da ilk ve tek kapalı poligon olarak hizmet vermeye devam edecekler. Bizler de yine hem Manisa'mıza hem de kendilerine tekrar hayırlısı olsun diyerek programımızı kapatıyoruz. Programımızın artık sonuna geldik. Başka bir programda görüşünceye dek hoşça kalın.